Merhaba, ben Habib Haber Yap. Yine ilginç bir konu ve konukla karşınızdayım. Son zamanlardaki en popüler isimlerden birisiyle bugün söyleşimiz var. Neredeyse bütün dünya sadece ondan bahsediyor. İlk defa röportaj vermeyi kabul etti ve kendisi hakkında merak edilenleri bizlere anlatacak. Sayın Koronavirüs, stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Son zamanlarda hep sizin adınızı duyar olduk. Etrafımızdaki büyükler hep sizden söz ediyorlar. Haberlerde önce hep sizden bahsediliyor. Kimsiniz siz? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Elbette. Öncelikle davet ettiğiniz ve bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Sizler zaten benim hakkımda pek çok şey biliyorsunuz artık. Ama kısaca bahsedeyim. Ben Deniz Koronavirüs. Eski ve köklü bir aileden geliyorum. Ben bu aileye yeni katıldım. Son zamanlarda herkes benden bahsediyor çünkü Covid on dokuz diye bir hastalığa sebep oluyorum.
Peki nasıl yayılmaya başladınız?
Bunu tam olarak hatırlayamıyorum. Çünkü ben çok hızlı hareket etmeyi seviyorum. Hatırladığım kadarıyla anlatayım. Çin'in Wuhan kentinde yerel bir et pazarında başladı her şey. O sırada bir hayvanda yaşıyordum. Doğru hatırlıyorsam bu bir yarasaydı. Bir hayvandan bir başka hayvana geçerken bir baktım ki bir insan bedenine ulaştım ve derken bütün dünyayı sardım.
Nasıl bu kadar hızlı yayılabiliyorsunuz?
Yakın bir akrabam olan grip virüsü gibi öksürürken ve hapşırırken meydana gelen damlacıklar yardımıyla seyahat etmeyi severim. Damlacıklar yüzeylere düşer ve insanlar o yüzeylere dokunduktan sonra ellerini ağız, burun ve gözlerine götürdüklerinde kolayca vücutlarına girebiliyorum. Yani aslında siz insanlar benim hızlı yayılmama katkıda bulunuyorsunuz.
İnsanlara bulaştığınızda ne oluyor?
Aslına bakacak olursam çoğu insan için tehlikeli değilim. Mesela çocukları pek etkilemiyorum. Ama daha önceden ciddi hastalıkları olan kimseler ve yaşlı insanlar için tehlikeli olabiliyorum.
Sebep olduğunuz Covid on dokuz hastalığı yüzünden okullarımız tatil edildi. Ama Ağustos ayında yeniden açılacak. O zaman yine tehlikeli olacak mısınız?
Artık benim hakkımda birçok şey biliniyor. Önlem alınması halinde tehlikeli değilim. Okulumuz sizleri korumak için pek çok farklı önlem aldı ve bir dizi kurallar belirledi. Ancak sizlerin bu kurallara uymanız çok ama çok önemli.
Nasıl önlemler? Ne gibi kurallar?
Hemen söyleyeyim. Her şeyden önce okulunuz derslikleri ve yemek alanlarını, öğrenci mevcutlarını ve sınıf içi sosyal mesafe kuralını göz önünde bulundurarak yeniden tasarlamış ve düzenlemiştir. Bu alanlarda güvende olacaksınız.
Peki ya teneffüsler?
Bu konuda sen ve arkadaşların şanslısınız. Okulunuzun koridor alanları çok geniş ve tavanları da yüksek. Sosyal mesafeyi korumak kaydıyla dilediğinizce oynayabilirsiniz.
Okula gelirken dikkat etmemiz gerekenler nedir?
Öncelikle kendini iyi hissetmediğin, hasta olduğun günlerde mutlaka evde kalmalısın. Zaten her sabah okula geldiğinde ateşin ölçülecek. Bina girişlerine dezenfektan paspaslar yerleştirilmiştir. Paspaslara ayakkabıların tabanları tamamen ıslanana kadar basmalısın.
Peki okulda sürekli maske takmak zorunda mıyız?
Okuldaki herkes, sizler, öğretmenlerin ve diğer büyükler maske takmak zorunda olacaktır. Sınıf ve atölyelerdeki tek kişilik sıralarda oturma düzenleri sosyal mesafeye uygun olarak yeniden düzenlendiğinden dersler esnasında maskeleri çıkarabileceksiniz. Bir de yanınızda mutlaka yedek maske bulundurmalısınız. Kullanılmış maskelerinizi okulunuzda bulunan özel atık kutularına atmalısınız. Okulunuzdaki yetkili kişiler tarafından daha sonra usulüne uygun biçimde imha edilecektir.
Ellerimi yıkamak yerine hep dezenfektan kullansam olur mu?
Sınıfta ve atölyelerde dezenfektan bulundurulacak ve öğretmeninizin kontrolünde olmak kaydıyla ellerinizi dezenfekte edeceksiniz. Ancak dezenfektanlar el yıkamanın alternatifi değildir. Bu nedenle öncelikle sık sık su ve sabunla el hijyenini sağlamalısınız. Öğretmenleriniz sizlere bu konuda hatırlatmalarda bulunacaktır.
Peki başka ne gibi önlemler almalıyız?
Okulunuz sağlığınızı tehdit edecek unsurları mümkün olduğunca ortadan kaldırmak için gün boyunca hijyen önlemleri alacaktır. Gün içinde sıklıkla sınıf ve atölye kapı kolları dezenfekte edilecektir. Sınıflar ve atölyeler her teneffüste havalandırılacak, masa ve sandalyeler her gün sonunda temizlenip dezenfekte edilecektir. Su sebilleri düzenli olarak dezenfekte edilecektir. Ancak öğrenciler yanlarında pipetli suluk getirmelidir ve sadece bunları kullanmalıdır. Suluklarınızı tekrar doldurmanız gerektiğinde öğretmenleriniz sizlere yardımcı olacaktır. Tuvaleti kullanırken özellikle dikkatli olmalısınız. Kullandıktan sonra mutlaka sifonu çekmelisiniz ve ellerinizi su ve sabunla yirmi saniye boyunca yıkamalısınız. Ellerinizi kuruladıktan sonra kullandığınız kağıt havluyu çöp kutusuna atmalısınız.
Peki arkadaşlarımızla eskisi gibi oynayabilecek miyiz?
Hmm, güzel bir soru sordun. Herkes kendi kendisinin korona polisi olmalıdır. Arkadaşlarınla oynarken sosyal mesafeyi korumaya dikkat etmelisin. Birbirinize temas etmekten kaçınmalısınız. Mümkün olduğunca kitap, kalem ve benzeri okul araç gereçlerini bireysel kullanmalısınız. Aslında arkadaşlarla paylaşmak güzel bir davranıştır. Ancak bugünlerde tedbirli davranmalısınız.
Bize ayırdığınız zaman için teşekkür ederiz. Aklımızda olan sorulara cevap bulduk. Hep birlikte sosyal mesafe ve hijyen kurallarına dikkat ettiğimiz takdirde çok da kaygılanmamıza gerek yokmuş. Mesafemi koruyorum, maskemi takıyorum, okuluma gidiyorum.